Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben diyetisyen Yasemin Yılmaz. Bugün sizlere benden diyet alanların kaçamak yaparken en çok tercih ettiği bir yemek olan pizzadan bahsedeceğim. Pizzayı herkes çok seviyor ama çok kilo yaptığı için de herkes yerken korkuyor. Ben de bunun için size bir diyet pizza tarifi vermeyi düşündüm ve hazırlıklarımı yaptım. Normal pizzaların kalori değeri 250 ila 350 arası değişiyor. Benim yapacağım pizzanın kalori değeri ise 150. Hepinizin çok seveceğini düşünüyorum. Hemen tarife geçelim. Malzemelerimiz lavaş ekmek ama lavaşımız tam buğday ya da kepekli olsun. İçine sos olarak domates sosu kullanacağım. Siz eğer evinizde domates sosu yoksa domatesi rondodan geçirip kullanabilirsiniz. Onu da yapamıyorsanız direkt salçayı birazcık sulandırıp o şekilde kullanabilirsiniz. İçini süslemek için mantar kullanacağım. Sosis kullanacağım. Domates, mısır, biber bunları kullanacağım ve üzerine son olarak da kaşar ekleyeceğim. Bu şekilde pizzamız protein açısından da zengin bir kaynak olacak. Malzemelerimizin hepsi hazır olduğuna göre hemen yapılışına geçelim. Yağlı kağıt serdiğim tepsime tam buğday lavaşımı aldım. İlk önce sosumu süreceğim. İnce bir tabaka halinde olsun. Siz buna dikkat edin. Sosumuzu sürdük. Şimdi sebzelerimizle süslemeye geçelim. Lavaşımı sebzelerimle süsledim. Çok güzel duruyor. Tadının güzel olacağından eminim, yani görüntüsünden bunu anlayabiliyorum. Şimdi üzerine kaşarımı serpiştirip fırınlayacağım. Pizzamı pişirdim. Kokusundan, renginden, lezzetinin çok güzel olduğu anlaşılıyor. Eminim sizler de çok seversiniz. Ben çok sevdim. Ve daha önce denediğim bir tarif olduğu için yiyenler de çok beğendiler. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Böyle tariflerin gelmesini istiyorsanız ya da hangi tarifi istiyorsanız yorumlara yazarsanız o tarifi yaparım sizin için. Şimdiden hepinize afiyet olsun.